Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyif? Her şey yerinde değil mi? Ne maç oldu dün be? Of. Ben çok az uyudum arkadaşlar. O yüzden bugün birazcık şu <laughs> tahmin videosunda saçmalarsam kusura bakmayın. O kadar az uyudum ki. Vallahi 3 saat falan uyudum herhalde. 3-4 saat uykuyla duruyorum şu an ve bu video çektikten sonra işe gideceğim. Haberiniz olsun. Ama Money in the Bank haftası genel olarak tatlı gidiyor. Sadece Money in the Bank eksenli değil tabii ki. Bu milli takımın Euro 2024'te yaptıkları da sevindiriyor. Ben yarı final görebileceğimizi düşünüyorum. Hayırlısı diyelim yani. Şimdi arkadaşlar, tabii en son böyle dediğimde yayın açtığımda Hollanda bize 6 mı atmıştı? Kaç atmıştı? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar, Money in the Bank cumartesiyi pazara bağlayan gece Türkiye saatiyle saat 2'de. Aynı gün SmackDown canlı yayın yapacağım. Saat 7.30 gibi falan girerim. Sonra Türkiye-Hollanda maçı var. Onda tabii ki yayın açmayacağım. Onu söyleyeyim. Çünkü en son aynı Türkiye-Hollanda maçında yayın açtığım gibi dakika 5'te 2 gol falan yemiştik. Yok, o olmaz yani. O izlenecek dışarıda. Ve devamında da uyku bile uyumadan tabii ki de öyle bir maç varken direkt Money in the Bank yayına gireceğim. Değişik olacak, zor bir gece olacak benim için sabaha kadar. Ama yapacağız bunu. Yani cumartesi günü Money in the Bank var. Unutmayın. Bir kere daha söylüyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden tahminlerimize geçelim. Tak. Dur. Çerçeve alayım yanlışlıkla. Heh. Şimdi en tepeden başlayalım isterseniz. World Heavyweight Şampiyonluk maçı. Bana göre o kadar zor bir maç ki bu arada. Yani çünkü çok ani gelişti. Seth Rollins'i böyle aniden getiriyorsanız, mevzuları ilerletiyorsanız, Judgment Day arasındaki gerginlik falan var. Bu maça bir tür eklediniz. Tür değil de aslında şart eklediniz. Tür demek ki tabii ki yanlış olur yani. Şart eklediniz bu maça. Dediniz ki Last Chance Match for World Heavyweight Championship. Seth Rollins bu maçı kazanırsa Damian Priest Judgment Day'den ayrılmak zorunda. Damian Priest kazanırsa Seth Rollins bir daha Priest şampiyonken World Heavyweight kemerine hak ilan edemeyecek. Yani ben bir kere daha dur. Şans elde edemeyecek yani. Yanlış söyledim. Şimdi burada eğer Seth Rollins kaybederse Damian Priest'in kemerine olmasa bir daha bu kemere bir daha şans elde edemeyecek olsaydı işte o zaman iş karışırdı. O zaman Seth Rollins alma ihtimali daha yüksekti bence. Ama Damian Priest varken şampiyonluksa orada belki hani Damian Priest buradan bir şey falan yapabilirim bilmiyorum ama çok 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 zor bir maç. Kafam karışıyor tahmin olarak.
Hikayesi de şu şekilde. Bir gün <laughs> Clash at the Castle'dan sonra Seth Rollins geldi. Ve Damian Priest çıkıp dedi ki gel lan maç yapalım. Adamsan maç yaparız dedi. Damian Priest aldı maçı bu arada Seth Rollins'e karşı. İşte yok bana öyle yapıyorlar böyle yapıyorlar diyorlar, işte yok biri karışıyor bir şey oluyor falan anca diyorlar. Gel adamsan senden hadi. Ben aslında senden almak istiyordum dedi. Money in the Bank'i sana kullanmak istiyordum dedi cash'ini. Ama işte baktım Drew McIntyre kazandı, hadi ona kullanayım dedim dedi. Çok da doğru yaptı bence Damian Priest. O kadar zor bir maç ki ama ileriye dönük şekilde hikaye açısından bakarsan sanki Seth Rollins'in kazanması mantıklı gibi geliyor. Ama kafamda hala bunu oturtamıyorum ben. Hani Seth Rollins geldi, hadi 3 hafta sonra şampiyon oldu. Damian Priest'in ayrılmak zorunda kalması gerekiyor Judgment Day'den. Hikaye sanki oraya doğru gidiyor zaten, onu da söyleyeyim. Finn Balor'la bir gerildiler. Bu detaylar da çok güzel. Çok zor maç. Gerçekten çok zor maç. Oğlum karar veremiyorum ya. Önce maçı kaç bekliyorum onu söyleyeyim. 10 üzerinden bu maça beklentimi söyleyeyim. 10 üzerinden 7 bekliyorum ben bu maçı arkadaşlar. Normalde tahminle beraber yazardım. 10 üzerinden 7 hype'ım var bu maça. Çok böyle aşırı aşırı hype'ım yok. Sırf Seth Rollins'i görecek olmak, Seth Rollins'in işin içinde olması beni heyecanlandırıyor aslında. Çok zor tahmin ya. Birini bir söyle hadi Enzo. Hadi. Enzo ne lan abi? <laughs> Söyle hadi. Nasıl ne ya? Senin lakabın değil mi? Damian Priest kazanırsa SummerSlam'e Damian Priest Gunther maçı izleyeceğiz. Gunther'in kazanma ihtimali artacak. Seth Rollins kazanırsa Damian Priest Judgment Day'den ayrılmak zorunda kalacak ve asıl hikayeler başlayacak. Gel lan. Birazcık cesaretli ol. Gel. Mantıken öteki daha yakın gibi dursa da her zaman da mantık olmaz. Seth freaking Rollins diyorum bir şekilde. Mesela bir Finn Balor'ın ihaneti. Neden olmasın? Finn Balor'ın ihaneti. Judgment Day'den ayrılmak zorunda bıraksın. Ya da yanlışlıkla Finn Balor'ın desteği böyle tam ucundan gelirken bir kayıpta ne yaptın sen? Senin yüzünden kaybettim. Judgment Day'den ayrılmak zorunda kalacağım. Allah belanı versin falan diyerek hikayeler mesela. Neden olmasın? Şimdi geldik en merakla beklediğiniz maça. Kadınlar Money in the Bank. Tiffany Stratton, Lyra Valkyria, Zoey Stark, Naomi, Iyo Sky ve Chelsea Green'in olduğu Kadınlar Money in the Bank maçı.
Tek tek değerlendirmek istiyorum. Zoey Stark kazanamaz. Gerek yok. Hiçbir şey vermiyor. Bir hava vermiyor. Naomi yabancıların favorilerinden. Naomi'nin gerçekten de Money in the Bank kazanacağını düşünenler var. Ben artık aklım hayalim almıyor nasıl böyle şeyler düşünüyorlar. Kadın, ya Naomi ne verebilir sana bu saatten sonra? <coughs> Özellikle Sasha Banks'le beraber kemerleri bırakıp gittiklerinden beri hiçbir şey. Sıfır. Ben olsam şans bile vermezdim. Iyo Sky geçen sene yaptığı back to back aynısını yapar mı? Pek zannetmiyorum. Burada 3 adaya düşüyoruz bence. Chelsea Green. Eğlenmek istiyorsanız, farklı bir şey yapmak istiyorsanız, makara yapmak istiyorsanız ki bence Chelsea Green kazanırsa kesin cash-in'i başarılı olur. Böyle bir şey yapmak istiyorsanız Chelsea Green'e verirsiniz. Eğlenceli olur mu? Olur. Ama çok üst düzeyde takılır mı? Takılmaz. Bir şekilde komedi faktörünü, eğlenceli faktörü değerlendirirsin. Geçen yayında söylemiştim. Mesela bazı güreşler vardır. Sadece jobber'dır ama fiziksel olarak sana hiçbir şey vermez. Bu da şirket için, yani şirketin bakış açısına göre aslında çok kötü bir şey. Chelsea Green öyle. Chelsea Green fiziği falan var, mikrofonu var. O yüzden Chelsea Green aslında jobber konusunda bence başarılı bir Money in the Bank kazananı olabilir. Ama şimdi işin gerçeklerine geçelim. Bence kazanmaya en güçlü aday iki kişi var. Bir, Tiffany Stratton. Ben ikisi arasında hangisi diyecek olursanız Tiffy. It's Tiffy time. Tiffany Stratton diyeceğim. Ben bunu aylar öncesinde söyledim. Yani Tiffy'nin ya yılbaşından beri aslında Tiffy'nin bir şekilde Money in the Bank'i kazanması gerektiğini söylüyorum. Sonra Lyra Valkyria diye biri geldi. NXT'den geldi. Ve bayağı da iyi performans veriyor Lyra Valkyria. King of the Ring'de falan da yaptıkları ortada, finale kadar çıktı. Ben çok samimi bir şey söyleyeceğim. Bu iki kadın güreşçi yan yana. Lyra Valkyria ile şey buradalar bakın. Tiffy. Bunları unutmayın. Bunlar WWE'nin ilerleyen yıllarında çok söz sahibi olacak iki güreşçi. Ama Tiffany'yi neden bir tık önde görüyorum onu da söyleyeyim. Nia Jax'le beraber takılıyorlar. Nia Jax de hikayesel olarak da boy gösteriyorlar. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Naomi zaten şey Naomi demişim. Nia Jax SummerSlam'de ana kemer maçında. Belki o maça üçüncü olarak cash-in yapar. Bayley'e karşı Nia Jax maçına Tiffy. Hikayesi olduğu için söylüyorum. Maçı Bayley kazanıp cash-in yapar. Maçı Nia Jax kazanıp cash-in yapar. Belki de hiç burada yapmaz, ileri dönük yapar ama Nia Jax'le bir şekilde ben feud'unu görür gibiyim. Benim bu maça beklentim Sırf o saydığım üçlü için 7 diyeceğim. Çok üstüne ekstra bir şey söylemeyeceğim ama ben güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kadınlarda bazen böyle çoklu ve türlü maçlar botch konusunda şey oluyor yani. Festival gibi oluyor. O yüzden bilemedim. Şimdi geldik Intercontinental Şampiyonluk maçına. Burada kim var? Bakın. Suriye kökenli Kanadalı Sami Zayn Intercontinental Şampiyonu karşısında The Terrible Turk. Onun geyiğinde son YouTube canlı yayında yaptım. Mutlaka gidin bakın ne olduğunu. Böyle bir 5. 10. dakikasında falan açıklama yaptım. Hiç bilmeyenler varsa bununla ilgili video bile yapabilirim. Çok eğlenceliydi çünkü. Terrible Türk geyiğinde aslında kullanılan kişi Bron Breakker'ın babası Rick Steiner'dı. Oradan da kendisini böyle sanki işte son olaylardaki, tabii ki işin geyiğindeyim. Arkadaşlar, ben çok ciddi bakıyorum bazı konulara. Bu mülteci sorunu ile ilgili çok ciddi bakıyorum. İşin geyiğindeyim. Onu girmeyeceğim. O bambaşka bir şey çünkü. Sami Zayn, Bron Breakker var. Sami Zayn bana uzun zamandır söylüyorum. Bence Günther'i yenmesi gereken kişi Chad Gable'dı. Chad Gable olmadı. Günther yaptılar. Sami Zayn yaptılar Günther'i yenecek olan kişi. E böyle olunca da ne oldu? Bana ne verebilecek diye bekledim. Hiçbir şey alamadım. Evet, seyirci seviyor. Evet, Kanada'da olacak. Bak bu da önemli. Ama işte belki de bu bir şanstır Bron Breakker için. Haftalar öncesinde bir arka alan segmentinde Bron Breakker Sami Zayn'i izliyordu. Diyordu ki "Hmm, hmm" diye. Ben baktım ki o an dedim ki Bron Breakker şu an bu havadayken Sami Zayn Chad Gable'la çok iyi mücadele ediyor falan böyle. Ama bu Sami Zayn'i yener falan diyordu. Ve şu an bize dediler ki al Enzo bakalım al. Hadi bakalım. Yener dedin, şimdi bakalım diyebilecek misin dediler. Neden? Intercontinental şampiyonu Sami Zayn seyircilerin sevgilisi. Neden? Intercontinental şampiyonu Sami Zayn kendi evinde. Kanadalı olduğu için Toronto'da. Çok zor. Ben bugün mantıktan ziyade gönlümün sesini dinleyeceğim. Ben bugün mantıktan ziyade fark ettiyseniz çok uzun uzun konuşmadım. Çünkü ikili arasında çok da uzun bir feud yok. Birkaç hafta önce hadi maç yapalım dedim. Maç da ayarlandı. Bron Breakker çıktı son hafta. Raw'da bayağı iyiydi. Raw'da gerçekten indirdi yani. Raw'da gerçekten indirdi Sami Zayn'i. Ben gönlümün sesini dinleyip Bron Breakker diyorum. Bu maçta bir tık taraf tutuyor gibi olabilirim. Çünkü Sami Zayn beni sıktığı için ben Bron Breakker'ın Kanada'da Sami Zayn'e büyük bir upset yaşatmasını çok isterim. Maça beklentim Fazla verdim bir tık Bron Breakker olduğu için 8 diyorum. Yoksa 7'yi aşmazdım yine. Maç kaydı açısından çok da böyle aman aman bir show bizi beklemiyor olsa da bence hikaye açısından bambaşka bir show izleyeceğiz ha. Yani çünkü her maçta bir şey var. Mesela Bron Breakker burada Kanada'da kendi evinde Sami Zayn'i indirse çok tatlı olur. Kadınlar maçında hikaye işlenebilir bazı şeylerden. Damian Priest, Seth Rollins direkt Judgment Day draması falan yaşanabilir zaten. Şimdi geldik sıradaki maçımıza. Cody Rhodes, Randy Orton, Kevin Owens, Bloodline'a karşı. Şimdi Bloodline'da şöyle bir şey var, şunu söyleyeyim. O dörtlü arasından üçü ve hala net değil. Solo Sikoa, Tama Tonga, Tanga Loa, Jacob Fatu, bu dörtlüler hangi üçü güreşecek? Solo Sikoa kesin olarak güreşir bence. Tama Tonga da kesin olarak güreşir. Üçüncü Jacob Fatu mu, Tanga Loa mı? Tonga Loa mıydı? Tanga Loa değil miydi oğlum? Niye burada Tonga Loa yazmışlar? Tanga Loa işte. Aynen, yanlış yazmışlar Wikipedia'da. Neyse. Tango yani. Onu göreceğim ben o tank. <laughs> Görülür. Neyse. O Tanga Loa'nınki olmasın ama Camacho'nunki olmasın yani. Neyse. Cody Rhodes, Randy Orton, Kevin Owens bir süredir takım gibi takılıyorlar. Beraber takılıyorlar. Şimdi burada WWE'nin bir karar vermesi lazım. Ben Cody Rhodes, Solo Sikoa SummerSlam'e mi gideceğim? Cody Rhodes'u bir şekilde Bloodline mevzusunun içine dahil edip ilerleyen dönemlerde Roman Reigns Rock döndüğü zaman oradan Rock'ı Cody'ye sardırıp zaten Rock da geri döndüğüm zaman kemer sende olsun olmasın sana geleceğim demişti Cody'ye. Bunu mu işleyecekler? Ya da diğer yol. Bir şekilde Bloodline dramasına girilirken mesela bir Jimmy gelebilir bu maça. Bu maç kesin hikaye maçı. Jimmy gelebilir. Jimmy kovulmuştu. Jimmy öteki tarafa gelip 4'e 4 olabilir derken Jimmy ihanet eder belki öteki face takıma. Böyle bir şey yaşanabilir. Öyle olursa helal olsun der Solo Sikoa. Gel bakalım hadi yine de bizim tarafımızdasın der. Ya da bir şekilde Cody Rhodes, Randy Orton mevzularını başlatmak istiyorsanız tam uygun maç. Böyle bir şey olabilir. Maçı kaybeden Cody Rhodes, Randy Orton, Kevin Owens üçlüsü. Randy Orton'dan Cody Rhodes RKO şoku olabilir. Böyle bir şey yaşanabilir. Cody Rhodes, Randy Orton yoluna mı ufak ufak gideceksiniz yoksa Cody Rhodes Rock yoluna gidip Bloodline'a mı salça edeceksiniz iyice Cody'yi? Bu yolu karar verdiği anda maçın sonucu da belli olur bence. Ben ne olursa olsun çok tatlı bir maç bekliyorum. Ben bu maçı 8 bekliyorum. Nedeni sırf hikayeden dolayı.
3 kişiden bir tanesinin Jacob Fatu olması gerektiğini düşünüyorum. Bu maçta şov yapacak çünkü Jacob Fatu. Hatta ya Jacob ya da Solo pinler bence Kevin Owens eğer Bloodline tarafı kazanacaksa. Öteki türlü de Cody pinleyecektir zaten kesinlikle. Zor bir maç. Hikaye ilerlemesi gereken bir maç. Bloodline içi bir drama beklemiyorum çünkü daha çok yeni kuruldular. Ama Jimmy falan girerse bir tatsızlık olabilir oralarda. Ben madem yeni bir oluşum başladı, madem Tribal Chief ilan etti kendini, burada Cody dışında, Randy dışında Kevin Owens'ın pinleneceği bir Bloodline galibiyeti bekliyorum. Ben böyle söylüyorum. Bakalım göreceğiz ne olacağını. Her zaman da ana şampiyon bir taraftayken onun kazanacağı diye bir şey olamaz. Sonuçta Roman Reigns bile ana şampiyonken gittiği zaman kaybettiği oldu yani. Tag team maçlarında. Ben böyle bekliyorum. Şimdi geldik erkekler Money in the Bank'e. Bazı insanlar daha büyük yıldızların olması gerektiğini söylüyorlar ve olmadığı için de bu maçı çok heyecanlanmıyorlar ama ben burada da hikaye olacağını düşünüyorum. Hepimiz hayal ediyoruz, değil mi? Drew McIntyre çıkacak. Tam çantayı alacakken CM Punk gelecek. Peki CM Punk hala hastanedeyse ve AJ Lee gelip orayı düşürürse ne olacak? Drew'u. Çünkü bizzat aile içine girdi oğlum. Drew McIntyre baya baya böyle şey de aldı taktı. Bilekliği de taktı. Ben hala SmackDown tam izlemedim. Maç falan vardı çünkü milli maç bakamadım yani. Bundan sonra izleyeceğim, öyle söyleyeyim tam olarak. Çünkü promosunu falan görmem gerekiyor Drew McIntyre'ın. Yine aile muhabbetine giriyor. Köpektir şey, kucağında Larry ile beraber AJ Lee'nin gelip merdiven ittiğini düşünsenize. Yani o kadar değil şimdi, köpek bir şey olurdu. AJ Lee tatlı olur. CM Punk tatlı olur. Neyse. Tek tek yine değerlendiriyorum. Carmelo Hayes gelecek vaat ediyor. Ama bence çok büyük şirkette uzun süre kalıcı main eventer ana kemerler kazanacak biri olduğunu düşünmüyorum. Onu eledin. İkinci elenmesi gereken kişi Andrade'dir bence. Andrade bu maça renk katacak. Çok böyle tam böyle jeneriklik an yaşatacak biridir Andrade. Keyif alırız, izleriz ama kazanamaz. Chad Gable hikayesel olarak gidersek yine Otis'le bir şeyler yapıyor, özür diliyor falan filan. İşte bu olmasaydı kazanma ihtimali daha yüksekti bence. Chad Gable için de sanki tren kaçtı gibi hissediyorum. Bu maçı da kazanıp ana kemere falan gidemez. Intercontinental'ı kazanmayan adamı bunu yapmazlar. Her zaman olmaz bu. Onu da söyleyeyim. Mesela Bobby Lashley'nin vardı. United States'i kaybedip cash-in falan yapıp şey ana kemere. Cash-in derken Miz'e yaptırıyordu. Miz'e cash-in yaptırıp Miz'den alıyordu. Çok da stratejik müthiş bir karardı bu arada MVP. Helal olsun yani. Burada ön ayak olmuştu buna. Ya, o tarz bir şey olacağını zannetmiyorum. Chad Gable'ı da eledim o yüzden ya eledim derken değil. Yani alma ihtimali var ama olamayacak bence. Jey Uso kapak olduğu için olamayacak. Jey Uso çok büyük hype'la yeet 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 falan geliyor. Naomi'nin kazanacağını düşünenler Jey Uso'nun kazanacağını tahmin ediyorlar. Bence kazanamayacak.
Chad Gable'ın bile bir tık Chad Gable aynı görüyorum ben. Jey Uso'nun şansını. Jey Uso kazansa tatlı olur mu? Olur ama yarın öbür gün Bloodline mevzularına, hikayesine de dalabileceğini tahmin ettiğim için ben Jey Uso'nun kazanamayacağını düşünüyorum. LA Knight'la Drew McIntyre'a geliyoruz. Drew McIntyre'ın sırf CM Punk'la feud'da olduğu için ben Money in the Bank'i kazanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü dışarıdan bir müdahale gelebilir tam kazanacakken. Ya da Drew McIntyre kazanır, ondan sonra cash'inini bile eğer CM Punk heba ettirirse orada çıldırır işte ve Bad Blood gibi Premium Live Event'te bence maçlarını görürüz. SummerSlam'e yetişip yetişmeyeceği hala muallak bu arada CM Punk'ın. Onu da söyleyeyim. Kaldık LA Knight'a. Ben bak, Jey Uso ana kemere göz kırptı, olmadı. Chad Gable Intercontinental'a göz kırptı, olmadı. Ana kemer zor. Carmelo ile Andrade bu maça renk katacak adamlar. LA Knight'le Drew'a kadar indim şu an. Burada birazcık hassas davranmam gerekiyor. Ha, bu maçı sırf yine ne kadar bekliyorum onu söyleyeyim. 10 üzerinden hype'ım bu maça 8. Temizinden bir 8 verdim. Fark ettiyseniz çok büyük hype'ım yok ama hikaye olarak kadınlar Money in the Bank dışında hepsinde, Bron Breakker, Sami Zayn dışında da diyeyim. O da herhalde gidip Chad Gable karışmaz falan yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar, zor bir tahmin olacak. Erkekler Money in the Bank'te. Ancak bir süredir hype'ta. Geçen senenin başından ya 1,5 yıldır falan neredeyse bir hype'ı var bu adamın. İnsanlar yeah diye geziyorlar. Bir şekilde ana kemere göz kırpıyor. Roman Reigns'la maç yaptı, kaybetti. Devamında mesela Jey Uso da öyledir. Devamında hep bir sallandı. <coughs> Bir dönem Bray Wyatt'la feud'a giriyordu. Saçma sapan bir şeyler yaşandı maç falan. Bu adamın hype'ı var. Logan Paul'la diri tuttunuz. Logan Paul'u kazandırdınız. Yendirdiniz Logan Paul'u LA Knight'a. Tamam. Şimdi bu saatten sonra ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Sizin bu maçı LA Knight'a vermeniz gerekiyor. Ben LA Knight burada bir kere daha artık kaybederse, ya kazanamazsa diyeyim daha doğrusu, kaybederse derken çoklu maç. Kazanamazsa ufak ufak artık hype'ının ölebileceğini ve LA Knight'ı eğlence faktörü, mikrofonla böyle güzel şeyler yapan, midcard şampiyon olabilecek mi olabilecek biri olarak görüyorum ama bence kesinlikle Money in the Bank'e en yakışacak kişilerden biri şu an kadroda LA Knight'a. O mikrofon varken, bu çakallıklar varken çok tatlı Money in the Bank olur. Ben LA Knight'ın Mr. Money in the Bank olması gerektiğini ve olacağını tahmin ediyorum. Sırf Drew McIntyre CM Punk feud'u için gerekli olduğunu düşünüyorum. Drew'un kazanamamasının. Evet.
Benim tahminlerim böyleydi. Sizin tahminleriniz neler? Aşağı yazın. Unutmayın, cumartesi pazara bağlayan gece. Arkadaşlar, Money in the Bank canlı yayınımız var. Milli maçtan sonra zaten 12 gibi milli maç mesela uzasa falan zaten 1'e doğru ben zaten 1'de yayın açacağım. O gece uyku yok bana. Sıkıntı yok. İnşallah turu da atlarız. Şimdi şunu söyleyeceğim. Önümüzde ne var? Bugün çarşamba Pro Wrestling Studio çekimimiz var. Yarın Pro Wrestling Studio olacak kanalda ve Money in the Bank simülasyonunu yapacağız. Onu da hatırlatayım. Perşembe günü unutmayın. Cuma günü de çok tatlı bir Cuma günü çeyrek final maçları var Euro 2024. İki maç arasında tadımlık böyle 1 saat 1,5 saatlik 1,5 saati falan aksar. Tatlı bir buradan Ahmet Sametcan çok teşekkür ederim. Kendileri bize çok tatlı Money in the Bank ile ilgili ufufu ve tier list hazırladı. Bilerek şu an tutuyorum onu. Cuma günü de öyle bir çıtır yayın yapacağız YouTube'da. Haberiniz olsun. Sonra da zaten cumartesi kopup gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir hafta bizi bekliyor. Umarım haftadan da keyifli ayrılırız. Sonra da SummerSlam başlayacak. Bay bay.